Ustalarım herkese kolay gelsin. Şimdi müşterimizden bize makinelerimiz geldi. Ee, şark millerini değiştirdik. Şu Osaka turuncu olan, e, bu sarı olanın hurda olmuş tamamen. Ya bunu tamir fiyatına müşterimize e, ikinci el çıkma bir makine verdik. Bunu da biz hurda olarak aldık müşterimizden. Şimdi ben bütün testlerini yaptım. Sizlerle beraber ses testini yapacağım. Şöyle gösterelim. Göster, yaklaş. Osaka'nın şark mili değişti. Komple motor bakımı, tetik bakımı, tetikte de patlak vardı. Boşa dönüyordu pır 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 diye. Hepsini yaptık. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullanmasını diliyorum. Aynı şekilde bu turuncunun da şark mili değişti. Arka ayarından hava kaçağı vardı. Motor bakımı, komple tetik bakımına kadar yaptık. Bunun da şark mili değişti. Şöyle göstereyim orijinaliyle. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullanmasını diliyorum. Bu da müşterimize tamir fiyatına verdiğimiz ikinci el çıkma makinemiz. Müşterimize hayırlı olsun diliyorum. Herkese kolay gelsin.